Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Rammus oynuyoruz. Karşımızda Graves var. Elomuz plat dört, plat üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Oyunun bu kısımları oldukça farm ağırlıklı geçecektir dostlar. Ben hemen hızlıca şuradan ormanımın kolay kısmını bir döneyim. Ondan sonra aksiyonlu kısımlarda da kayda gireriz. Hadi bakalım. Dostlar şöyle bir bilgilendirme girelim. Alt koridorda Varus yalnız durumda. Varus'u bir şöyle bir kendime çekeyim. Ondan sonra şöyle bir tane daha kayıtlarım. Ay ne kadar gereksiz bir flash'tı. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ee, şöyle devam edeyim. Yana da biraz bana sitem etti. Niye saldın dedi. Daha biraz bir tur daha tanklayabilirdim dedi. Ee, dostum artık elimizden geldiğince koordine ettik diyelim. Graves de bu sırada tapta. Ee, Graves'in kırmızısı var. Bu da demek oluyor ki benim kırmızımı çalmış. Lakin ben de Graves'in ormanı alt kısmından komple dönmüştüm diyeyim. Ee, yana tapa gitti. Tamam peki. Ee, tamam. Ee, durum şimdilik bundan ibaret. Dakika dörtte yirmi sekiz farmımız, sıfır sıfır birde skorumuz var. Takımımız maalesef altıya dört girdi. Ancak bir yolunu buluruz. Hadi bakalım. Dostlar şöyle alt koridora doğru yaklaşıyorum. Orada eşi biraz darlamışlar. Ben de şuradan dönmeye başlayayım. Diyeyim ki eş diyeyim, geliyorum diyeyim. Eş diyeyim, bırakmam seni yalnız diyeyim. Evet, kısmet Milio'yaymış. Milio'yu çıkarmayı başarır mıyız, başaramaz mıyız? Haydi eş, var mı bir skillin? Eş Milio'yu çıkarmayı başardı. Yana da Varus'u darlıyor. Varus'un flash'ı yok dostlar. Varus dostum, buradan senin çıkman oldukça zor. Tamam, Varus'a da taunt'umuzu atalım. Zaten gerisini halletmiş oluruz. Bir kill de bize kaldı diyelim. Hiç fena değil. Şu anda bin sekiz yüz altınımız var. Bence biz bir geri dönelim. Geri dönerken de şöyle bir yaklaşayım. Size bir Rammus'un bu kostümünün geri dönüş animasyonunu göstermiş olalım böylece. Hoppa. Hadi bakalım. Devam. Dostlar bizim takım Ryze'yi darlamış. Ben de oraya doğru gidiyorum. Ryze bir şey yapabilir miyim diye bakacağım. Yana Ryze çıkardı. Maalesef Ahri'yi katlettiler burada. Ee, belki Ahri bir tık geri durabilirdi. Zaten orada ölmüş gibiydi Ryze, ancak çok sorun değil. Biz hemen şuradan böceklere başlayalım. Urgot geldi buradan. Ee, meyveleri aldı. Canını biraz doldurdu. Urgot diyor ki ben gelirim diyor. Tamam dostum Urgot, tamam. Gözüm bir yandan da Graves'te. Urgot bana, bana, bana yardım et dostum, gel. Ana vallahi Ur-, Urgot da aldı. Ben de dalarım o zaman dedim. Graves'e doğru ilerliyoruz. Graves'in buradan çıkması mümkün değil. Graves'i çıkarmayı başardık.
Ee, böceklere devam edelim en iyisi. Hadi bakalım. Bir bakayım. Gerçekten Fiora. Oluyor mu öyle? <laughs> İlginç bir... Evet, Fiora ilginç bir şekilde girmeye çalıştı. Ben de şöyle Fiora'nın peşinden gideyim bakalım Fiora'yı çıkarmayı başarabilecek miyiz? Evet, Fiora'yı çıkarmayı da başardık. Şöyle bir dönelim. Hmm, tamam. Hadi bakalım bir kez daha şu böcekleri almaya deneyelim. Urgot da bana yardım ederse bu sefer bu böcekleri alırız. Urgot gitme, yardım et dostum, gel. Eyvah. Hah, tamam tamam, gitme gitme, gel, böcekleri alın. Böcekler önemli. En son T bir ve B L G maçında beş tur oynandı maç dostlar ve beş turun beşini de kim hangi takım altı böceği aldıysa o kazandı diyebilirim. Önce şuradan Graves'i taunt. Hadi haydi, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha vurayım, kaçın. Tamam, böceklerin üçünü çıkarmayı başardık. Ma Ahri Ahri. <laughs> Tamam. Ahri. Ahri yok mu bir destek bir şey derken. Neyse tamam, hadi bakalım. Urgot'u yakmış olduk böceklere ama devam. Dostlar bizim takım orta koridorda bir aksiyon halinde. Ben de oraya doğru gidiyorum. Graves burada. Tamam tamam. Ee, Yana Graves'i buldu. Ben de oraya doğru gideyim. Orada bir şeyler olacakmış gibi gözüküyor. Yana bırakmaz. O Graves'in kaçmasına izin vermez diye düşünüyorum. Şöyle biraz yaklaşalım. Yana yettim, yana yettim, yana. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Haydi Urgot, alırsın. Ahaha, belki Urgot'un ultisi olsa almayı başarabilir dediğim Yana diyor ki buraya devam edelim, bu Fiora'yı bu canla bırakmayalım diyor. Ben çok iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum ancak gene de Yana'yı gölgeleyeceğim açıkçası. Şöyle geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yana tertemiz işini halletti. Eline sağlık dostum diyelim. Bu support fena. Haydi bakalım, devam. Dostlar alt koridorda bir aksiyon var. Yana'yı kovalıyorlar. Ben de oraya oraya doğru gidiyorum hızlıca. Eyvah Yana. Yana. Eyvah Yana'yı kaybettik dostlar. Bu pek iyi olmadı bizim için. Hmm, aslında kendisi bizim <laughs> takımın bence en iyi oynayanı şu anda. Hem tapa gidiyor, oyun yapıyor. Hem mid'e hem bota, her yerde var. Kendisi güzel bir oyun sergiliyor. Şu anda maç on beş on beş. Oldukça kafa kafaya. Dakika on ikide bizim elli dört farmımız, iki bir dörtte skorumuz var. Belki ganklere biraz daha önem verebiliriz. Özellikle Varus. Varus'u biraz kamplasak hiç fena olmaz diyeyim. Ahri dedi ki ben geliyorum dedi. Tamam. Şurada Ryze'la biraz kapışacağım. Taunt'umu bekletiyorum. Şimdi atacağım. Taunt'umu attım. Eyvah, Ahri charm'ı kaçırdı. Bu iyi değil. Arkamda Yana var. Şöyle ultimi atsam. Şöyle bir şey yapsam. Bir tane de böyle. Bir tane daha böyle. Bu iş görür. Diyelim Yana. Çok fazla. Çok fazla.
Ha, maalesef Yana'yı tekrar yaptık. <laughs> Tamam tamam. Aa, bu arada eşimiz de botta tekrar öldü. Bu iyi değil dostlar. Bu iyi değil. Varus. doksan farma yetmiş iki farm. Hmm. Neyse. Tamam bakalım bakalım. İdare eder diyelim. Ben şöyle hızlıca yukarı doğru gideyim. Şurada böcekler var. Canım çok az. Bu böcekler için ah, galiba almayı deneyeceğim ama muhtemelen burada yatacağız dostlar diyelim. Şöyle bir kayda da devam ettireyim. Bakalım nasıl, nasıl olacak, ne bitecek. Ahri bana doğru geliyor. En azından evet, Graves de gelmeye başladı. Haydi Ahri, haydi Ahri, yaparız Ahri. Yaparız Ahri. Eyvah eyvah, kötü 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 kötü. Kötü. Ryze de gelmeye başladı. Birini daha çıkartalım en azından. Birini, birini daha çıkar. İkisini daha çıkartalım. İkisini. Tamam, kaçalım kaçalım kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam. Çıkmayı başardık mı? Evet. Çıkmayı başardık. Böceklerden beşini alabildik. Bir tanesi de kaç takıma gitti. Sorun değil. Kardeş payı olsun diyelim. Kameramı bir oraya çekeyim, çevireyim. Orada bir şeyler olacak mı diye. Dostlar orası kötü. Bakın Ahri'nin ultisi yok. Fena orası diyelim. Ee, bence artık buradan tekrar geri dönmemizin vakti geldi. Bir kere de böyle bakalım dönüş animasyonuna. <laughs> Benim hoşuma gitti açıkçası. Fena bir kostüm değil. Üç tane kendine uzaylı çıkartıyor. Haydi bakalım devam. Dostlar Graves'i burada buldum. Graves'e biraz sataşacağım. Yana bana doğru geliyor. Bizim takım burada. Bence burası olur. Yana'ya doğru şöyle bir yanaşsam. Yana bana... Ee, yok yok tamam. Yana bana bir kalkan verdi ama yetmedi. Shutdown'ı da verdik. Burası bize yazar dostlar. Kötü oynadım burayı. Bizim takım arkamı toplar mı? Toplamaz mı? <laughs> Hey, sizin takımınız varsa benim de var dostlar diyelim. Ee, alt koridor hala beni korkutuyor. Vallahi e, temiz temiz çalışıyorlar ama hadi bakalım. Tamam. Dostlar orta koridorda bir şeyler olacak mı olmayacak mı bir bakayım dedim. Kayda girdim. Ee, belki Varus'la bir şey yapabiliriz diye, ancak Varus'la bir şey yapmamız mümkün değil. Yalnız burada bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Ben de geldim. Taunt'umu maalesef periledi. Ya- yardım edeceğim. Ah Ahri yanındayım. Ahri ah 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 ah. Maalesef Ahri'yi kaybettik. Devamını getirebilir miyiz? Çok hızlı, çok hızlılar, çok hızlılar. E, tamam, tamam bu olur, bu olur. Haydi. Aha, eşin ultisi gitti. Bence benim de buradan artık kaçma vaktim geldi. Şöyle döneyim yanaya doğru. Hmm, yok, çıkmamız maalesef mümkün değil. Eyvah eyvah eyvah. İyi başlamıştık ancak skorumuz dörde üçe geldi. Biraz satıyoruz gibi. Hadi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Milio'yu yakaladık, çıkartmayı başardık. Şurada Ryze var. Ryze'a doğru devam edeceğim. Taunt'uma daha biraz var. Ancak bence biz Ryze'ı buradan çıkmayı, çıkarmayı başarırız. Keşke Ryze'a smite'ımı atmasaydım. <laughs> Biraz gereksiz oldu orası. Ancak çok sorun değil. Bizim takım yirmi sekize yirmi üç önde. Hiç fena değil dostlar. İş görür diyelim.
Ee, şöyle ortadan baskımızı arttıralım. Bakalım bir iki kuleden bir şeyler sökebilecek miyiz? Hmm, alameti alalım diyor. Tamam dostum, bana uyar. Bana uyar. Haydi gidelim alalım. Haydi gidelim alalım. Sadece tek sorun kırk bir saniye. Maalesef. Ee, Smite'ıp Ryze'a atmasaydım aslında oradan bence dönüp ejderi de alabilirdik biz ama. Şimdi şurada takımla beraber şu alameti almayı bir deneyelim. Dostlar, Yana'nın başı belada. Ben de oraya doğru gidiyorum. Burada bir şeyler bulabilecek miyiz diye bir bakacağım. Yanımda eş var. Maalesef Yana'yı kaybettik. Ee, bizim takım ejder etrafında toplandı. Aslında ben şöyle aşağı gidip eğer şurada Varus'u bir çıkarmaya başarsak. Dostum Varus. Varus. Evet tuttum. Haydi. Tutamadım. Kaç. Kaç kaç kaç. Kötü kötü. Kötü bura. Kötü bura. Bura bura. Bura, bura çok kötü. Biz burada yatarız. Burayı çok fena sattık dostlar. Bence yanasız oynamamamız lazımdı. Varus da flash'ını atıp çok güzel çıktı. Ee, umarım takımın gerisi kurtulacağım ama çok mümkün değil. Hadi bakalım. Devam. Dostlar şöyle mide doğru geliyorum. Burada Milio var. Milio'ya bir dikkat edeceğim. Skill'i bir şey var mı diye. Yana alt tarafta biraz başı belada gibi. Eşin ultisine bir baktım var mı yok mu diye. Yana'yı kurtarmak için ben de oraya doğru gidiyorum ancak. Hadi bakalım dönmeye başlayalım. Şurada belki bir Milio bir şeyler yakalar mıyız? Bir Varus yakalar mıyız? Yok, Milio'nun skill'i benden daha <laughs> önce döndüğü için hiçbir şey yapamıyoruz. Anca sağa sola koşturduk. Ee, şöyle şurada bir dursam. Tamam. Ryze burada. Milio burada. Aslında şimdi yakaladım Milio'yu derken yok. Yakalayamadım. Biz en iyisi buradan çıkalım dostlar. Sonumuz fena olacakmış gibi gözüküyor. Haydi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Burada bir şeyler olacakmış gibi gözüküyor. gözüküyor. Ryze'i yakaladım. Bir şey yapabilir miyiz Ryze'e diye bakıyorum. Ben şuraya doğru bir döneyim. Fiora'ya bir sataşayım. Sonra şuradan bir flash atayım. Çıkayım. Aksi halde halim perişan olacak. Biraz bir takip etmek istiyorum. Ondan sonra acaba geri dönüp girsem mi diye bakacağım ama... Aa. Gerçi şey de orayı iyi zorluyor. Haydi, haydi dostum Varus'a, Varus'a. Tamam, Varus'u çıkarmaya başardık. Hemen geri döneceğim. Ryze'e bir şey yapabiliyor muyuz? Şu anda Ryze'e bir şey yapmamız çok mümkün değil bence. Eyvah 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 eyvah. Ryze bizi perişan etti. <laughs> Kuadrasını da attı. Hadi bakalım. Devam. Dostlar burada bir aksiyon var. Ben de takım arkadaşlarımın yanındayım. Gözüm yalnız Ryze'de. Geçen sefer bizi çok fena perişan etmişti. Bir şeyler yapabilir miyiz diye bir bakacağım. Graves falan geldi. Aslında burası bence biraz troll. Aha! Ryze yakaladım bu sefer. Ryze yakaladım bu sefer. Var mı bir şey? Yok bir şey. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kötü kötü kötü. Ryze hep hepimiz hepimiz toplayacak. Birazdan ultisini atıp bizi perişan eder. Ben şöyle sağa sağa açılayım. Ejder'e bir totem atayım. Muhtemelen biz Ejder'i alamayacağız. Ancak kaç takımın nasıl aldığını uzaktan izleriz.
Diyeyim, şuradan geri dönelim. Canımızı dolduralım. Eyvah eyvah, Graves de orada işini yaptı. Hadi bakalım, devam. Dostlar, Ryze top'ta, ben de oraya, oraya doğru gidiyorum. Burada Ryze'e bir karışmak istiyorum açıkçası. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Ryze için şöyle bir tauntlasam. Yana ile birlikte Ryze'i çıkarmaya çalışacağım. Yalnız oldukça güçlü ama eğer Yana ölmezse bence bu işi yaparız. iki saniye var taunt'uma. Ryze'da da güzel bir shutdown var. Evet evet derken <laughs> shutdown Yana'ya kaldı. Hiç fena değil. En azından Ryze'i çıkarmayı başardık kendisi. Hatırlayacaksınız bir quadra atmıştı. Çok temiz, çok güzel oynadı orayı. Haydi bakalım, devam. Dostlar şöyle bir bilgilendirme girelim. Ryze'i aldıktan sonra devam ettim lane'i ittirmeye. Bizim takım alt koridorda bir çatışma halinde. Ryze'ın doğmasına iki saniye var. Ben buradan bir kule, kule söküp hemen dönüp takım arkadaşlarıma katılmam lazım. Lakin durumları çok iyi değil gibi diyeceğim de aslında halletmişler gibi. Neyse, devam etmenin de bir anlamı yok. Ryze'e karşı pek bir şey yapamayacağız zaten. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Burada Graves'i yakaladık. Şu an durumumuz fena değil. Ashe geliyor, Urgot geliyor. Karşı takım bana çalışıyor ancak bence yanlış mı yapıyorlar? Neyse, bizim takım geriye çıkın diyorlar. Zaten Fiora da burayı perişan edecek. Dostlar acil geri dönmemiz lazım diyeceğim. Şey geri döndü gerçi. Graves yok. Aha. Eyvah, Ahri geri dönmedi. Ahri orada. Tamam, tamam. Tamam, bir teleport geldi. Fena değil. Orta koridor güzel itmiş durumda. Aslında yok mu bir baronumuz? Yok. Bizim takım komple geri gitti. <laughs> Tamam, madem öyle ben de ormanıma geri döneyim. Biraz daha farm yapalım. Dostlar buralarda bir şeyler olacakmış gibi gözüküyor. Ben de dahil oldum. Ahri buraya daldı. Şöyle bir dalsam, Varus'a bir taunt atsam. Ondan sonra şöyle dönüp çıkamasam oradan çok fena olur. Ahri'nin peşine keşke girmeseydim dedim. Eyvah eyvah, burası hiç iyi olmadı. Ryze takım arkasına almış. Çok güzel takılıyor. Urgot nerede, kim öldü tam emin değilim ama evet hasarımız çıkmıyor orası kesin. Haydi bakalım, devam. Dostlar Ejder burada, ben de buradayım. Şöyle bir bakacağım diyeceğim ama aa, hiçbir şey yapamayacağız anlaşılan. Buradan paşa paşa geri çıkacakmışız gibi gözüküyor. Ejder'i al- almayı başaramadık. Ee, Ryze buraya geldi. Ryze, anam keşke tek Ryze gelseydi. Ben buradan kaçabiliyor muyum acaba diye bir bakacağım. Şöyle bir şeyler yapsam, dönsem, zıplasam, sıçrasam olmaz maalesef. İyi başladığımız oyunu maalesef dört yedi on üç skorla devam ettiriyoruz. Bizim Urgot biraz fazla öldü dostlar. Gerçi Urgot'a kıyasla Fiora da fazla öldü. O da on bir kere ölmüş. Bizim durumumuz dört yedi on üç, hadi idare eder diyelim. Karşı ormancı bizden daha iyi bir performans sergiledi. on bir yedi on iki oynuyor. Hiç fena değil. Ancak Ryze karşısında bir şey yapamıyoruz. bir, iki, üç, dört item bir Ryze karşısında bizim üç item bir Ahri'miz var. Bizim takımdan da F F'ler gelmeye başladı. Karşı takımının Varus'u da hiç fena değil. on beş kili var. Onun karşısında bizim eşimizin sekiz kili var. Biraz hasar çıkarmakta zorluk yaşıyoruz açıkçası. Ancak elimizden geleni yapacağız. Haydi bakalım.
Dostlar, bizim takım bir aksiyon halinde. Ben de oraya doğru gittim. Ryze'ı şöyle bir taunt atsam iş görür diyeyim. Bence bizim burada hemen dönüp artık... Eyvah, Fiora geliyor. Fiora geliyorsa ben de Fiora'ya doğru giderim. Yana'ya bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Varus'a bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Kimseye bir şey yapamıyoruz. Belki Fiora'yı tutabiliriz burada. Eyvah eyvah eyvah. Ben, ben burada yalnız tek başıma nasıl bir şey yapacağım, nasıl buralardan çıkacağım tam emin değilim. Şöyle bir şey denesem çıkmayı başaramayız. Eyvah eyvah. <laughs> Hadi bakalım, devam. Dostlar, karşı takım barona başladı. Ben de oraya oraya doğru gidiyorum. Şöyle hızlıca gelip şu barona eğer bir çalmayı başarırsam bu iş olur diyecektim. Ancak baronu çalmayı maalesef başaramadık. Bu maç bence bu noktadan sonra artık geri dönülmez bir hal almış durumda. Ryze karşı takımı aldı. Hepsini gönderdi bu tarafa. Bu arada Urgot'umuz da tekrar doğdu. Kendisi on beş kere ölerek bence bizim takımı biraz sabote etti ama <laughs> canı sağ olsun diyelim, elinden geleni yapmıştır. O da böyle olsun istemezdi. Bir kere daha daldı ve öldü. Ee, yapacak çok bir şey yok. Belki acaba savunmada yardımcı olabilirler mi de bilmiyorum. Yanamız burada. O da geri dönüyor. Ee, eş son savunmayı gerçekleştirecek ancak yeterli olmayacaktır. Takım arkadaşları da birbirine karşı oldukça kibar diyebilirim bu maç. Haydi bakalım, Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.